Yaramı sarmaya senden özge el, yaramaz sevdiğim sarmaya sen gel. Dilde de canda da yok başka emel. Dağları aşasım geldi sevdiğim, sana kavuşasım geldi sevdiğim.
Evet, işte.
Hocam doksanlarda vefat etmiş bir zattan bahsediyoruz.
Evet, özleyiş bu işte. Evet.
Biraz buradan devam edelim hocam.
Yani tabii tabii o dert, dert dermana ulaştırmak için var dedim ya.
Dağları aşasım geldi sevdiğim, sana kavuşasım geldi sevdiğim.
Derdin şiddeti size öyle bir enerji, öyle bir kudret verir ki dağları aşarsınız. Ferhad'a dağları deldiren, Mecnun'a çölleri bekleten neydi? Batı edebiyatındaki Robinson Crusoe'nun tabiat kuvvetlerine karşı mücadelesi ne kadar cılızdır Mecnun'un çöldeki halinin yanında bir düşünün. Bakın ikisi birbirine çok benzer. Biri çölde tek başına, öteki adada tek başına. Fakat Mecnun'un çöldeki, bunu ben de demiyorum, Goethe söylüyor. Batılılar bunu söylüyor.
Evet.
Mecnun'un çöldeki tekliğiyle Robinson Crusoe'nun adadaki tekliğini kıyas yaptığınız zaman Crusoe çok cılız kalıyor. Crusoe'nunki sadece tabiata karşı bir mücadeleden ibaret. Hepsi bu. Ama öteki öyle mi? Öteki öyle mi? Çöller. Düşünün. Karşılaşıyorlar Leyla ile. Tanımıyor. Kimsin diye sorduğu zaman eyle sermestem ki idrak etmezem dünya nedir? Men kimem saki olan kimdir, meyü sahba nedir? Gerçi canandan dili şeyda için kâm isterem. Sorsa canan bilmezem kâmı dili şeyda nedir? Bu kadar ilm, e, cehalete, İLMİNİ cehle kavuşturma denir buna. İlmini cehle kavuşturma. Bu kadar artık sözün bittiği yerdir.
Gel arif ol ki marifet olsun tecahülün diyor. Tam bu noktayı anlatıyor herhalde Şeyh Galip.
Evet, evet, evet. Hatta aynı gazelin sonunda aynen dediğiniz noktaya geliyor. Hikmeti dünya ve mafiha bilen arif değil. Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir?
Eyvallah.
Bilmesin.
Bu programdan aslında çıkarmamız gereken sanki bir netice var gibi. Mecnun'u ve Leyla'yı kaybetmedik. Aslında biz çölü kaybettik.
Evet, çöl.
Değil mi? Çölü kaybettiğimiz zaman Mecnun ve Leyla, onun mütemmim cüzleri, onun tamamlayan cüzleri de aslında kaybetmiş oluyoruz.
Elbette. Elbette.